Herkese merhabalar. Ben embriyolog Ender Yalçınkaya. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTubevari bir açılış yapmak durumunda kaldım. Çünkü paylaştığım içeriklerin daha fazla ihtiyacı olan kişiye ulaşması için daha fazla aboneye ihtiyacımız var ve daha çok etkileşime ihtiyacımız var. Dolayısıyla madem burası YouTube, birçok kişi çünkü izliyor ama abone olmuyor. Abone olmayı unutmazsanız tabii ki biz de daha çok kişiye böylece ulaşmış oluruz diye böyle YouTubevari bir açılış yapmak istedim açıkçası. Bugün bizim zaman zaman yaşadığımız bir sıkıntıyı konuşmak istiyorum ben bu videoda. Yumurta toplama gününde erkek partnerin örnek vermede zorlandığı durumla karşılaşırsak, veremezse neler yapıyoruz? Biraz bu süreci konuşalım istiyorum. Ne yapmak lazım? Nasıl bir yol izlemek lazım? Haydi bu videoda bu konuya biraz açıklık getirelim. Evet, beklenen gün geldi, çattı. Tedavi sürecimiz güzel devam etti. Yumurtalarımız büyüdü ve artık yumurta toplama aşamasına geldik ve yumurtalar toplandı. Elimizde laboratuvarda bekliyoruz ama aman Allah'ım ne oldu? Maalesef eş büyük bir strese girdi. Klinik ortamında örnek veremiyor. Bununla ilgili sıkıntılar yaşıyor. Biz bu konuda nasıl bir yol izlemeliyiz? Onu düşünüyoruz. Öncelikle örnek verme süresi yarım saat, bir saate yakın olabilir. Yarım saat, bir saat bekledikten sonra örnek verilemediyse kişiye biraz hani kendini rahatlatması adına bir dışarıya çıkmasını, bir hava almasını öneriyoruz. Çünkü bir kez daha denemesini isteyeceğiz kendisinden. İkinci kez de denediğinde olmuyorsa o noktada kişinin acil bir şekilde üroloğa yönlendirilerek ürolog kontrolünde bir işlem yapılması gerekebiliyor. Öncelikle kişiye belki bir ilaç yardımıyla bu süreç desteklenebiliyor ürolog tarafından ama eğer bu da yardımcı olmazsa o zaman üroloji uzmanı cerrahi bir işlemle spermlerin üretim yerinden spermleri almak durumunda kalabiliyor. Neden peki bu kadar aslında sınırlı bir zamanımız var? Çünkü biz yumurtalara en geç 4-5 saat sonra mikro enjeksiyon yapmış olmak istiyoruz. Yumurtaların çok daha fazla beklemesini istemiyoruz laboratuvar ortamında. Aynı gün içerisinde yumurta ve spermin birleştirilmesi gerekiyor. Yani döllenme işleminin yapılması gerekiyor. O nedenle de sperm örneğinin aynı gün içerisinde muhakkak alınması gerekiyor. Bu gibi durumları sıklıkla yaşıyoruz aslında. Normalde hiçbir problemi olmayan, süreçte daha önce spermiyogram analizi için kliniğe gelmiş ama sperm vermekle ilgili problemi olmamış kişiler de böyle bir sıkıntı yaşayabiliyorlar. Fakat bazı erkeklerse böyle bir sıkıntı yaşadıklarını biliyor oluyorlar aslında. Eğer böyle bir probleminiz olduğunu biliyorsanız muhakkak tedavinin öncesinde bu konuyla ilgili merkezinizi, hekiminizi bilgilendirin ki beklenmedik bir problemle karşılaşmayalım. Bununla ilgili önlemleri daha farklı şekilde alabilelim. Tabii bazı durumlarda bu problemi yaşayan erkekler örneği dışarıda bir yerde vererek getirmeyi teklif ediyorlar ama bu merkezler tarafından çok da istenmeyen bir durum. Bunun iki sebebi var. Bir tanesi güvenlik açısından klinik ortamında tüm kimlik bilgileri kontrol edilerek örneklerin alınıyor olması. İkincisi ise örneğin merkeze getirilme sürecindeki dış ortam maruziyeti olabilir. Yani kişi taşıma esnasında uygun koşullarda getiremeyebilir. Bu da spermin kalitesiyle ilgili bir takım problemlere neden olabilir. O yüzden en sağlıklısı örneğin klinik koşulları içerisinde ya ejekülasyon yoluyla ya da cerrahi işlem yoluyla alınması diyebiliyoruz. Bu videoda verdiğim bilgileri faydalı buluyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi ayrıca kanala abone olarak verebilir ve aynı zamanda yeni gelen videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda, yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.